Merhaba arkadaşlar, Canogurumii kanalıma hoş geldiniz. Ayıcığımızı örmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak kolları öreceğiz. Ondan sonra bacaklar ve gövde ile devam edeceğiz. Ondan önce, başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da ismim Canogurumii arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Evet, şimdi kollarımızı örüyoruz. Yine sihirli halka ile başlıyoruz. 6 sık iğne yapıyoruz sihirli halka içerisine. 2, 3, 4, 5, 6. Sihirli halkamızı kapatalım. Şimdi ikinci sırayı örüyoruz. İkinci sırada her sık iğneye çift batıyoruz. Bunu 6 kez tekrar ediyoruz. Sıra sonunda 12 adet sık iğneye ulaşıyoruz. Her sık iğneye çift batalım. 6 kez tekrar edelim. Sıra sonunda 12 adet sık iğneye ulaşalım. Evet, 12 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi arkadaşlar 3. sıradayız. 3 ve 24. sıralar arasını 24. sırada dahil arttırma eksiltme yapmadan 12 adet sık iğneyi örüyoruz. 3 ve 24. sıralar arasını arttırma eksiltme yapmadan 12 adet sık iğne örelim. 24. sıraya kadar ördüm. İçerisine de elyaf koydum. Sadece şu kısmı elyaf koyun arkadaşlar. Şuraya koymasanız da olur. Çünkü buraya da koyarsanız kol böyle havada kalır. O yüzden size küçük bir tavsiyem. Şimdi her iki ucu birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. İpinizi koparabilirsiniz. Aynı koldan bir tane daha örüyoruz. Kollarımız bitmiş oluyor. Şimdi bacaklarla devam ediyoruz. Bacaklarla devam ediyoruz. Sihirli halka içerisinde yine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kapatalım. İkinci sıramızda her sık iğneye çift batıyoruz. 6 kez tekrar ediyoruz. Sıra sonunda 12 adet sık iğneye ulaşalım.
Evet, şimdi 3. sıramızdayız. Bir tek bir çift yapıyoruz. Bir arttırma yaptım. Bir tek bir çift 6 kez tekrar. Sıra sonunda 18 adet sık iğneye ulaşıyoruz. Evet, son arttırmam. Şimdi arkadaşlar 4. sırada her sık iğneye tek batıyoruz. Yani arttırma, eksiltme yapmadan 18 adet sık iğneyi düz örelim. Sıra sonuna kadar 18 adet sık iğneyi düz örüyoruz. 5. sıramızdayız. 5. sıramızda 2 tane arka arkaya eksiltme yapıyoruz. Bir tane yaptım. Bir tane daha ön loblardan alarak eksilttim. Şimdi 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 2 adet arka arkaya arttırıyoruz. Birinci arttırmam ve ikinci arttırmam. Şimdi tekrar sıra sonuna kadar 6 sık iğneyi düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 5. sıramızı bitirdik. Şimdi 6. sıramızda her sık iğneye tek batıyoruz. 18 adet sık iğneyi arttırma, eksiltme yapmadan düz örüyoruz 6. sıramızda. 7. sıramızdayız. 5. sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Yine arka arkaya 2 tane eksiltiyoruz ilk başta. Şimdi yine 6 adet sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yine arka arkaya 2 tane arttırıyoruz. Birinci arttırmamı yaptım.
İkinci arttırmam. Şimdi yine düz 6 adet sık iğneyi sıra sonuna kadar örelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 8 ve 11. sıralar arasını arttırma eksiltme yapmadan 18 adet sık iğne örüyoruz. Birinci bacağımızı bitiriyoruz. 8, 9, 10 ve 11. sıralar arasını 11. sırada dahil 18 adet sık iğne örelim. 11. sıraya kadar düz 18 adet sık iğne ördük. Şimdi aynı bacaktan bir tane daha örüyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Evet, aynı bacaktan bir tane daha ördük. Şimdi bu şekilde bacaklarımızı birleştireceğiz. 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ikinci bacağımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu son yaptığımız sık iğnenin yanındakine batıyoruz. Şuradaki ipi de arasında gezdirirseniz her zaman söylüyorum, muntazam bir görüntü olur. Şimdi battık, bir sık iğne yaptık. Sıra sonuna kadar 18 adet sık iğneyi düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Şimdi zincir çektiğimiz kısmın üzerine 6 adet sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sadece bir katını alalım. 6 sık iğne olacak. Bir sanırım fazla aldım. Biraz sıkı çekmişim. Evet, birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, zincirin bir tarafına 6 adet sık iğnemizi yaptık.
Şimdi arkadaşlar ikinci bacağımızdan yine 18 adet sık iğneyi düz örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar 18 adet sık iğneyi ördüm. Zincirin bu tarafında kalan kısmına da 6 sık iğnemi yaptım arkadaşlar. 12. sıramızı bitirdik. Şimdi 13. sıramızda arttırmalarımız olacak. 15 adet sık iğneyi örüyoruz. Bu arada şu anda sıra sonunda 48 adet sık iğnemiz var. 15 adet sık iğne örelim. Bir yapmıştım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi burada arttırmalarımız olacak. Arttırmalarımız şuradaki karın bölgesi için arkadaşlar. Bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz. 6 kez tekrar ediyoruz. Bir sık iğne, bir arttırma. 6 kez tekrar edelim. Evet, 6 kez arttırdık arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Toplamda 54 adet sık iğnemiz olacak. Sıra sonuna kadar 21 sık iğneyi düz örelim. 23. sıraya kadar toplamda 10 sırayı 23. sırada dahil arttırma eksiltme yapmadan 54 sık iğne örüyoruz. 14 ve 23. sıralar arasını arttırma eksiltme yapmadan düz örelim. Evet arkadaşlar, videomu burada bitireceğim. Kalan kısmını 3. videomuzda birleştirmesiyle beraber tamamlayacağız. Evet, söylediğim gibi 10, 14 ve 23. sıralar arasını arttırma eksiltme yapmadan 54 sık iğne örüyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere.